Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Kerem Önder, diyorsun ya her hafta bir peygamber, bir Mehdi beni arıyor. Ben seni aramadım. Ben sana, ben senden tasdik istemedim. Şahidi olanın, şahidi Allah olanın, insanların şahitliğine ihtiyacı olmaz. Yavrum, evladım benim, cehil alimim benim, ahir zaman alimim benim. Bak şimdi bir sürü yanlışını, yanlışını ortaya koydum. Hani diyorsun ya böyle Mehdiler falan, ben onların şeylerini çıkarıyorum. Çıkarsana yavrum benim yanlışlarımı ortaya. Çıkar. Benim cübbeli çıkaramadı. Ben onların bir sürü yanlışını çıkardım. Cübbeliyi yerin dibine batıran benim. Onu adi oğlu adi yapan benim. Seni de adi oğlu adi yapan benim ama senin o kadar şeyin yok. Yani adi oğlu adi vasfını tam manasıyla almıyorsun. Alıyorsun ama tam manasıyla almıyorsun. Yarı yavşak, yarı adi oğlu adi. Mesela Hüseyin Çevik, Mustafa Atmaca, bunlar yavşak. Hocalarının peşinden, efendilerinin peşinden giden yavşaklar. Sen de bir nevi yavşak, adi oğlu adi karışımı bir şeysin. Mesela bir yanlışın daha önceden bir rüya görüyorsun. <laughs> Rüyada işte bir şey görüyorsun. Ondan sonra aynel yakın imana geçiyor diyorsun mesela sen. Tek o değil, bir sürü şeyin var senin. Yani pek öyle gale almıyorum. Ee, ama ne hikmetse bunu da söylemek zorundayım. Mesela daha önceden de söyledim ama bir daha söylemekte yarar var. Ee, yaptığın yanlışlar, okuduğun yanlışlar, şunlar bunlar hepsi, hepsi bizde doküman olarak var. Ondan sonra şimdi bak mesela aynel yakın imana delil. Senin imanını ilmel, ilmelden aynel yakın imana tebdil eden bir duruma gireceğiz. Ne diyeceğiz? Sağ yanağında ince yanı yılan yıldız gibi işaret biliyorsun. Linkini aşağıya atacağım. Ee, bunda da var ama sen bunda tam manasıyla göremezsin. Onu gördüğün an bu Resulullah'ın bildirdiği sağ yanağında inci andıran yıldız gibi işaret vardır denilen kişi Mehdi'dir. Mehdi'yi tarif ediyor. Bu bir kişi de olacak yavrum. Tamam mı? Benim yaptıklarımı, ettiklerimi görürsün. Ondan sonra kabul edersin, etmezsin. Cennet, ister cennete git, ister cehenneme git. Ha benim kavlimi sorarsan, eğer ben doğruysam, bak doğruysam diyorum, yine de doğruyum demiyorum. Misal yani sana karşı. Ben doğruysam cehenneme gideceksin. Yok, doğru değilsem ben cehenneme gideceğim.
Yani sen yine bildiğini yap evladım. Sen bildiğin yolda git. Sen, senin efendilerin doğru ya. Öncekiler de Resulullah, zaman, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir Yahudi alimi olsaydın o zamanın münafığı olurdun sen. Kafiri olurdun. Niye? Niye? Benim beyanlarımın hiçbirisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanlarının dışının kıl kadar dışında değil. Ama sizin beyanlarınız, aa, senin en son yetmiş yedinci mektubu okumandan gördük. Şerefsiz. Din şerefsizi. Din haysiyetsizi. Din kahpesi. E, ondan sonra Mehdi böyle konuşur mu? Birisi öyle diyor. Mehdi böyle konuşur mu? Ulan sizin dininize tecavüz ediyor bunlar. Bunlar güzel konuşmanın arkasında sizin dininizi silip süpürüyorlar. Dininize, dininize tecavüz ediyorlar. Ben bunlara rica mı etsem yani? Sizin gibi adi oğlu adilere, şerefsizlere, din şerefsizlerine. Bayramını tekrar kutluyorum. Bayramın kutlu olsun. Ayrıca mutlu olsun. Ahirette görüşürüz. Evladım.